Selamlar, sevgiler. Yeni bir dileğini tut falını dinle videomuza hoş geldiniz. Şimdi fincanın dış kısmına bir göz atalım. Şöyle şunları bir toparlayayım. Evet. Kocaman bir ne var burada? Ee, şu. Yerinden kalkamayan, aslında kalkmak istemeyen bir kişi. Ee, hayatınızdaki insanla, yani bu eşiniz, sevdiğiniz insan ya da herhangi birini niyetlendiğiniz kişi için konuşalım. Bu insanın sizinle e, gerçek bir ilişki yaşamasını isterken böyle çökmüş kalmış. Hani e, espri mahiyetinde verdiğimiz örneklerden bir tanesi burası için geçerli. Hani e, adamlar gelir, televizyon izler, telefonla uğraşır, cevap vermezler ya kadına. Normal gündelik hayatı, hayattan bahsediyorum. Aslında tamamen ilişki böyle monotonlaşmış. Ya da kadın için geçerlidir. Ee, bazı erkekler e, eşiyle, karısıyla ya da sevdiği kadınla konuşmak ister. E, sanki duvar konuşuyor, sanki sen konuşmuyorsun gibi. İşte örnek vermek e, durumunda kalıyorum. Hani örnekleri niçin veriyorum? Buradaki ilişki bunu hissettirdiği için bana. İlişki buna dönüşmüş. Yani monotonlaşmış, e, tek düze olmuş. Ve bu da bütün heyecanı yok etmiş. Hani e, kırk yıllık ilişkilerde bile heyecan var. E, belki e, yeni evlilerden çok daha severler, sayarlar birbirlerini ama buradaki ilişki böyle çökmüş kalmış. Hani siz birdenbire bunun farkına varacaksınız. Ya eyvah eyvah, niye ben bu durumu kabullenmişim? Yani karşımdaki kişi ile robotlaşmışız. Evet, robotluk. Burada bir robotluk var. Bu da sinir stres sahibi yapmış. Ve bu hayatın artık başka bir tarafından bakmak için seni zorluyor. Diyor ki hani bundan sonraki hayatında yine böyle bir hayatta kalmayı mı seçeceksin? Yoksa bu ilişkiyi zorlayıp yeniden e, gerçekten canlandıracak mısın? Yoksa çekip gidecek misin? Yani sen uğraşmaktan çok güçsüz olmuşsun ama karşı taraf böyle tamamen gücü yerinde, siniri, stresi e, gayet yerinde duruyor. E, ve hmm, şey var böyle sanki çok istemediği bir olay olduğu zaman kendi işine geldiği gibi davranıp çekip giden birine benziyor karşınızdaki kişi. Kadın ya da erkek, her kim ise. Ve işine gelmiyor, dinlemek istemiyor, işine gelmiyor, çekip gidiyor. Sanki e, gidecek bir yeri var, kalacak bir yeri var ve gayet de böyle vicdanı rahat birisi. Yani hani vicdan e, öyle bir şeydir ki Ee, geçen oğlumun dışarıda yürürken üzerine karınca, tişörtünde karınca gördüm. Dur anneciğim çek, korkma dedim, çek karıncayı alayım. Birden eline düştü. Ee, ezmek istedi. Benim gözümden yaşlar aktı. Düşünün, vicdan öyle bir şeydir. Allah'tan hiçbir şey olmadı da hemen aldım elinden. Vicdan böyle bir şeydir. Yani sen o karıncanın canını acıttığını hissettiğinde yüreğinde böyle bir şeyler kopar. Onun canı o baskıyla acıdı ya, ölmedi. Şükürler olsun ki. Ama o can acıdı ya, benim ciğerim sızladı. Vicdan böyle bir şeydir. Yani vicdan bir kişiyi geride bıraktığın zaman eh, hiç de umurumda değil, baksın başının çaresine değil. Yani bu bu inanç değil, bu vicdan değil. Yani bu bu hiçbir yerde, hiçbir dinde insanlığa sığmaz zaten. Hiçbir din bunu kabul etmez. Burada siz bununla yüzleşeceksiniz. Ee, sanki böyle boynunuzun, ensenizin böyle damarının attığını, bu yanlardaki damarların da bu stresten böyle tutulduğunu ya da tutulabilir olduğunu söyleyebilirim. Çünkü o stresi oraya yansıtacaksınız. Ee, bir Evet, bir sırt ağrısı, hafif bir ya da bir şiddetli bir sırt ağrısı yaşarsanız bilin ki böyle o kişi sizin üzerinize sorumluluğu bırakmıştır ve siz bu yükü kaldıramadığınızı düşünürsünüz bilinç altında. Sonra birdenbire niçin sırtım ağrıyor diye düşünürseniz bu sözüm aklınıza gelsin. Sırtınız bundan dolayı ağrır. Çünkü e, hani bu kişinin üzerinize sorumluluk yıkmasından kaynaklanır. Evet, şöyle bir bakalım. İki yol var karşınızda. Birini seçerseniz çok eğlenceli, çok mutlu, çok çok daha farklı bir dünyaya adım atacağınızı hissediyorsunuz, biliyorsunuz ama siz sanki böyle orayı değil de böyle sıkıntılı yerde kalmak size böyle daha alışılagelmiş bir şey gibi geliyor. Yani sıkıntıların içinde bakın iki seçenek var. Bir, birinci seçenek de şu. Karşınız tıka basa dolu sıkıntılarla yine aynı hayatı tekrar devam edeceksiniz. İkinci seçenekte de yapmak istediğiniz, yaşamak istediğiniz hayat var. Biraz daha bakın, biraz daha, yani biraz daha değil, çok daha temiz. Sadece biraz yorgunluk olacak. O da böyle yepyeni enerjiler gelecek hayatınıza. Siz hangisini seçeceksiniz? Siz hangi yolu seçeceksiniz? Bulunduğunuz muhitte de olabilir bu. Yani illa bir yere gitmeniz, taşınmanız, şehir değiştirmeniz adına da konuşmuyorum. Siz hayatınızın bir köklü olarak değişmesini istiyorsunuz ama burada kararsızlık, cesaretsizlik ve hmm, birisinin sözüyle yıkılma gözüküyor. Yani birisi size bir şey söylediği zaman hemen yıkılıp e, o eski alışkanlığınıza dönüyorsunuz. Hani kulaklarınızı tıkamak, yerine o kişilerin sözlerini çok daha ciddiye alıyorsunuz. Bazı insanlar vardır hani toplumda çok iyi yerlere gelmiştir. Bir bakarsın hiç duymaz. Dersin ki bu insan sağır mı? Niye duymuyor bu söylenenleri, hakkında konuşulanları, dedikoduları, kötülükleri? Çünkü o insan duymamayı seçmiştir yıllar önce ve başarıyı da öyle kazanmıştır. Yani duymayacaksın, cevap vermeyeceksin. Buradaki seçimin ee, o dış kısımda, fincanın dış kısmında seni işine geldiği zaman yüzüstü bırakan kişi gibi olmak değil senin seçimin. Buradaki seçim, bak burada bu insan yine böyle sanki insanın gırtlağına sarılır ya hayatını, bu aslında hayatının ortasına yapışmak gibi bir şey. Tam sen böyle ferah yeri seçiyorsun, gelip bak bir daha yapışıyor, gördün mü? Aslında şöyle bir şey var. Eğer ayrılık sürecine girdiyseniz, tam ferahladıysanız, tam böyle hayatınıza önünüze bakarken, tam böyle tak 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 hayatını yerine oturtmaya başlamışken bu insan bir daha geliyor. Canım cicim tatlım bir daha yapışıyor. Sonra bir daha bak çıkıyor, bir daha geliyor. Sen burada senin e, cevabın önemli, davranışların önemli. Burada hayatına çekeceğin bu tekrar bak yine aynı insanı hayatına çekebilirsin. Burada böyle gözüküyor zaten. Bu insandan kopamadığın gözüküyor. Bu insanı hayatına çeksen bile kararların e, işte prensiplerin olsun. Burada e, prensiplerin eğer aklında olan kararlarını yerine getirsen zaten çok kararlı bir şekilde o karşındaki insanlara sana saygı duy, duyur, duydurtacaksın. Yani bunu e, ama bunun içinde bir adım, bir adım, bir adım, her gün bir adım fazladan atman gerekecek. Onu da söylemek istiyorum. Sadece desteğin yok. Yani sadece etrafında hiçbir desteğin yok. Yani hadi gel senin de bugün kolundan kaldırayım, hadi şuraya e, şu işini halledelim diyen hiçbir kimse yok. Sadece canım cicim var, merhaba, sağ ol, o kadar. Yani e, burada destek yok, aile desteği yok, e, çevre desteği yok, e, eş, çoluk çocuk desteği yok gibi. Ben böyle hissettim ama hani bir başka fincanda başka çıkar, onu öyle konuşuruz. Buradan hissettiğim, burada bir kimsesizlik var. Burada bir yalnızlık var. Ee, hani en yakınınızdakinin bile desteğinin olmaması, sadece görünürde olması, e, bir duvar süsü gibi bir şey herkes. Yani işte burada hayat seni şeye zorluyor. Diyor ki kalk, sana verilen bu zekayı, bu kafayı kullan. Yani burada sen e, dünyanın en zengin insanından hiçbir farkın yok. En mutlu insanından da hiçbir farkın yok. En şanslı insanından da hiçbir farkın yok. Burada sadece bakış açısı önemli. Onu unutmayın. Buradaki bakış açısı seni yenik düşüren şey bu. Hani burada karşında sana verilen tepkilere senin verdiğin bakış açısı, verdiğin tepkiyle sen bu hale gelmişsin. Ama bundan sonraki süreçte uyanışı seçiyorsun. Uyanışı seçiyorum diyeceksin. Ben bundan sonraki hayatımda farkındalığı seçiyorum. Hayatımla ilgili iyileşmeleri kendim gerçekleştiriyorum diyeceksin. Hani iyi olmayı seçersen Bir ay boyunca çok iyiyim de, bak çok iyi olacaksın. Çok iyi olmasan da çok iyiyim de. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Şükürler olsun, çok iyiyim. Evet. Biraz odaklanmak istiyorum müsaadenizle. Evet, kendindeki kararsızlık tartışmaları sana çekebilir. Etrafında hiç tanımadığın, belki de yazıştığın, belki konuştuğun, selamlaştığın bir insana birden fevri davranabilirsin. Çünkü kendi hayatınla ilgili bir kararsızlığın var. Çünkü hayatında hiç kimsenin desteği yok ve sen önüne gelen kişiye çatabilirsin. Bu markette olur, dışarıda olur, sokakta olur, evin etrafında olur, apartman. Onun için hani bu bedenindeki elektriklenmeyi, blokajı lütfen temizle. Burada tartışmalara müsait ve sinir, kafa, kafa çok dolu. Hani ne yapıyorduk? Kafanız tıka basa doluysa ve senin zihninden milyonlarca düşünce geçerken çarpıntın da artıyorsa bu kime ait'i sık sık yapıp sürekli söyleyip sonra sahibine geri gönderin. Yoksa başka türlü başa çıkamazsınız. Kafayı e, sıyırır insan. Burada çok büyük e, şey var. Kafa yoğunluğu var. Yani inanılmaz düşünceler var. Dolu dolu. E, sanki böyle yazlık bir yer gibi bir, hani bir sandalyenin üzerindesiniz, bir yeri seyrediyorsunuz. Ağaçların altında bir denizi seyretme var. Ya da bir bankın üzerinde oturup elinizi çenenize koyup bir seyretme var. Böyle bir durumda iyice derinlemesine düşüneceksiniz ama e, bu düşünme biraz beraberinde unutkanlığı getirebilir. Buna da dikkat ediyorsunuz. Ee, çok düşüncelere dalmamanızda fayda var. Direkt çözümlemeye gitmeniz daha mantıklı geliyor buradaki duruma göre. Çünkü burada çok büyük kimsesizlik, çok büyük yalnızlık ve kafanın çok dolu olması size beraberinde unutkanlığı getirecek. Buradaki hissiyat budur. Evet, siz zor olanı seçiyorsunuz. Hayatınızda kolaylık varken siz zor dağı, zor tepeyi seçmişsiniz. Yani diyorsunuz ki zor olan güzeldir. Hayır, böyle bir şey yok. Kolay olan da güzeldir. Ee, burada size bakın bu burayı burayı şöyle söyleyebilirim. Bana kocaman dolu dolu e, bir ağaç görüntüsü hissettirdi. Bir ağacın gölgesinde oturmak böyle enerjini e, tamamen enerji alışverişinde bulunmak sana çok iyi gelecek. Bir yeşillikte oturmak, bir sandalyede oturmak, bir şekilde böyle tamamen hiçbir şey düşünmeden, düşünmeden gözlerini kapatıp sakin sakin sadece varlığını dünyanın e, merkezinde, sadece kendi dünyanda, kendi merkezinde sen varsın, dünyada da yalnız sen varmışsın gibi düşünmeye ihtiyacın var. Bak burada oturmuşsun, bu ağacın e, gözleri de var, görüyor musun? Bu ağaç sana şifa verecek e, ve sen onunla aldığın, verdiğin enerjiyle e, belki kendine gelip toparlanacaksın ve gerçekten e, yalnızlığınla ilgili de böyle bir olayla Yüzleşip bundan sonraki süreçte ne yapacağına karar vereceksin. Bak burada e, gördüğün bu kişi, nasıl söylesem aslında bana sanki hayatından çok uyanık, çok kötü birisinin gidişatını gösteriyor. Yani sen o insanın gidişine izin vermemişsin. Çok uyanık, geçmişte izin vermemişsin ama bundan sonraki süreçte bunu seçiyorsun gitmesine ve iyi olursa kalmasına izin veriyorsun. Eğer hala böyle kötü, aklında bin bir türlü tilkilikler dolaşan kişiyi hayatında istemiyorsun. Aslında gitmesine izin vermemişsin ama bir yandan da hayatında olmasını da istemiyorsun. Diyorsun ki benim bu insana niye ihtiyacım var? Bu niye benim hayatımda? Niçin benim hayatımın altını üstüne getiriyor? Ve ben niçin buna izin veriyorum? Aslında bununla yüzleşeceksin. Yüzlerce kez yüzleşmişsin ama gerçekten böyle gerçeği kabul etmemişsin. Bunu belki de herkes söyledi sana. Belki de çevrendeki birçok kimse söyledi ama kabul etmemişsin. Belki de görememişsin. Görmek istememişsin. Çünkü onun sevgisine ihtiyacın var. Burada mesele bu. Evet, inşallah böyle karşına çıkacak olan o ağacın gölgesinde şifalanmayı seçersin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.